Why not try a shot? Douglas Costa.
Ne diyorsunuz lan?
Oyun oynayık, ne de ana, sen ne diyorsun?
Ne oldu ana?
Yavrum, siz bugün yılbaşı gecesi oyun mu oynuyorsunuz? Mehmet'in oğlu gitmiş cüz okuyor. Şimdi telefon etti.
Sahabe mi ne bu Mehmet'in oğlu?
Vallahi Mehmet'in oğlunu yakalarsam ne olacak ben bilmiyorum ya.
Siz de nerede gerekmez iş oradasınız.
Ya oyun oynayık, ne dek, nereye gidek? Sanki karıya kıza gidik, kumara gidik ya. Mehmet'in oğlu 12'den sonra kopmaya gidecekmiş arkadaşlarıyla.
İçiyor ha o Mehmet'in oğlu, cüz okumadığını, bak.
okumasına
He ya, Kur'an oku içi. Aa işte aklınız.
Hani sevap gizli yapılıydı. Mehmet Kur'an okuyken fotoğraf atıyor. Dua okuyken fotoğraf atıyor.
E siz de az öyle bir şey edin atın, hadi bakayım atın nasıl?
Getir la şu Kur'an'ı.
Oruca niyetlenirken video çekik. Ha, orucumu niyetimi tuttum diye. Böyle olur mu ya?
Dayı yok yok. Biz getirek Kur'an'ı, sayfasını açayım, okurken beni bir tane çek. Ben de durum yapayım.
Sen Alper Kur'an
Allah sen ne eder? Allah
İşte onu ne eder?
He, biz
içi içi cüz okuyor
Tövbe.
Dürüstlük, biz çay içik, oyun oynayık. Burada ne dedik ki?
Ya oyna oyna ya.
Mehmet'in oğluna ne oldu ya?